Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte hayran haritasıyla karşınızdayım. Yanımda Gitarist TV, takım elbiseli oyuncu Ankara'ydı ve Eso Baba var.
Geldim. Hop.
Oo Eso baba.
<laughs>
Kanka muhteşem bir atlayış yaptın bizim için. Yatağa atlamana rağmen yere çakılmış etkisi gördük. Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi yatağın içine taş mı koydun, odun mu koydun, ne koydun bilmiyorum ama.
Bak farkındaysan yatağın üstünde Samet var kanka.
Oğlum o...
Onunla alakalı.
Ha.
Çekil lan şuradan.
Oğlum yatak benim la, bak takım elbiseli oyuncu yazıyor.
Aa Samet.
Sen niye benim yatağımı basıyorsun lan?
Kanka biraz kanka yastığına bastım, kusura bakma ya.
Yürü git. Yürü git.
Ay ayak koktu.
Çek şu ayağını.
Ayak koktu.
<laughs> Kaan abi şu an hissettim biliyor musun kokuyu?
Ayaklarım da çok güzel kokar.
Yapma şunu.
Hissettin değil mi? At koktu Samet.
Çok güzel kokar.
At kokuyor şu an oralar.
At kokuyor.
Şimdi haritamızı okumaya başlayalım. Bunlar bizim yataklarımız. Han Kanal, Eso, Gitarist TV takım elbiseli oyuncu. Han abi, Kaan abi de hayran haritası çekiyor mu cevabını bekliyorum.
Evet.
Ankara'ydı. Bir dakika, Ankara'ydı yazmış.
Hayır hayır, yatağı belirtmek için yazmış onu.
Ha, eyvallah. Ankara'ydı yalnız yatıyor. Ne kadar güzel. Bak biz burada. O yalnız.
Yani ben yalnız yatmam lazım da.
Tamam, haklısın. Bu haritayı abimle yaptım. Abimin adı Salim. Benim adım Kaniye. Vay be. Bak görüyor musunuz?
Melek.
Tamam, melek olsun.
Ne?
Ya, öyle yazıyor, öyle yazıyor.
Tam iki isimli kardeşimiz de olabilir tabii ki.
Melek mi?
Han abi, Eso ile Gitarist TV'de takım elbiseli ve Ankara ile çeker misin? Ya hepsini ya da herhangi biriyle.
<laughs> Ne diyormuş?
<laughs> Ya da hiçbiriyle. Oyunu kolay da yapacakmışız. YouTube kanalım yok. Blok kırma. Bunlar zaten kurallar klasiktir büyük ihtimalle. Doğum yılım 11'e geçtim. Video çektim. Evet kardeşim, videoyu çekiyoruz zaten. Çıkışta çıkalım arkadaşlar, buyurun.
Buyurdum efendim.
Arkadaşlar buradan vagon alabilirsiniz. Şimdi ilk bölümde başlıyoruz. Parkur.
Lan benim vagonumu aldı biri.
Hadi gidelim. Bakayım mı?
Uy, ne güzel oturuyorsun öyle üstünde.
<laughs> Oğlum ne güzel gidiyoruz lan. <laughs>
Lan değil mi lan?
Şey, Beatles'ın şarkısını versene. Beatles'ın müziğini ver.
Yapma yapma, ben şimdi öbür tarafa giderim falan.
<laughs> Bak Samet.
<laughs>
Şey,
Vurmayın abi birbirinize.
Döve döve gidiyorlar.
Öğretmenim bunlar kavga ediyorlar.
hızlı ki. Aa! <laughs> Geri geldim.
Evet, hoş geldiniz.
Döve döve gidiyorlar birbirlerine Oğuz.
Test ettim demiş kardeşimiz.
Ya.
Lan.
<laughs> Esra gidiyor.
Lan oğlum izin verin lan.
Ya kim itti beni?
Vallahi ben etmedim.
Lan ulan kim ittiyse var ya.
Abi bu yavaş yavaş gitmek de var ya, insan ne kadar şey yapıyor.
Ankara Samet şey yapmıyor.
Ben bitirdim abi.
Ne yapmıyor?
Parkur yapmıyor.
Bu arada ben game moddaymışım ama sorun yok. Parkuru tamamladım. Evet, ilk bölümü bitirdim.
Ben de bitirdim.
Kolay olsun dedim, trenle geri git.
Oh.
Arkadaşlar tren.
Yaşasın.
Karar sen geçmedin ki.
Lan Samet hiç yapmadı.
Abi benim trenimi almış.
Ben en azından denedim.
Lan niye iftira atıyorsun? Allah trenim boşa gidiyor.
Geç geç hadi bin.
Anka treni arkasında koy.
Eso.
Koşacağım tabii. Biri benim trenimi almış.
Lan.
Eso arkana bak. <laughs>
Lan kaç trenle geliyorum.
Kanka birbirimize tokat ata ata gidiyoruz.
Kaldık.
Oğuz al o treni.
<laughs> Şimdi de Samet'e tokat atıyorum.
Lan oğlum.
<laughs>
Ya yürü.
Bunlar kötü örnek.
Eso'ya bak.
Evet arkadaşlar, ilk bölümü tamamladık. Parkur zor bir kısımdı.
Lan.
Geldik labirent. Arkadaşlar.
Oh.
Anam tren kalmamış ki burada.
Ne oluyor orada?
Oğuz bize biraz trencik verir misin?
Bir göreyim, öyle dövün birbirinizi döveceksiniz.
Oğuz tren verir misin bana?
Samet kaldın mı?
Tren şöyle gidin.
Çekilir misiniz Samet Bey?
Esat'cığım binecek misin?
Kanka bir.
500 tane tren oluşturuyor bu oyunda.
Arkadaşlar
Bu trenlere bak nasıl gidiyorlar geliyorlar.
Evet.
tren yapmayalım lütfen.
İkinci trenimize de bindik.
Aa vagon aldım.
Lan tavuk da binmiş. <laughs> Tavuk da gidiyor.
Ben attım galiba tavuğu yanlışlıkla.
Ulan en arkada da ben varım, ne kadar kötü ya. Bütün <laughs> olay dramatisini görüyorum. Lan Samet.
<laughs> Ben geri gidiyorum.
Bir dakika bu ne? Şimdi labirent mi?
Labirentmiş.
Ben
Abi
Lan.
labirentlerde iyidir.
Allah.
<laughs> Eso direkt öldü. <laughs>
labirent de test edilmiş.
Ben labirentlerde iyiyimdir. Hemen giderim. <clears throat> Bulurum sonucu.
Şimdi Ankara'yı da aşağı düşerken.
Ben mi? Asla. Aha da buldum.
Nasıl buldun ya?
Bakalım.
Aa buldu.
Evet.
Aa ölüyordum ağza.
Bir kere öldüm.
Arkadaşlar ben kaç.
<laughs> Deliği bulup da ölen tek kişi.
Oh my god. Oh my god.
Lan gidiyor.
Anam terse gidiyor bu.
Esat abi. <laughs> Lan bu ne, tavuk mu?
Hadi görüşürüz.
Merhaba kankacığım.
Merhaba kardeşim.
Ben hala game moddayım. Şundan bir çıkayım da.
Bence de artık çık çık. Bir sürü trenimiz oldu. Bu nedir ya?
Merhaba arkadaşlar.
Kaan nerede?
Dude.
Nerede lan? Ha.
O zaman lan trenden trene atlıyorsun.
<laughs>
Trenini kıracağım seni.
O.
<laughs> Trenini kırdım arkadaşlar.
Abi al, şu fazla trenleri alalım. Geldik 3. bölüme. PvP. Hadi gelin birbirimize bir girelim şurada.
Hadi bakalım.
Samet bay bay.
Bay bay. Nereye gidiyor?
Aha, kafayı vurdum.
Ah kafam acıdı lan.
<laughs> Nereye gidiyor?
Oğlum kafamı kim acıttı ya? Eso sen mi yaptın?
Ben ya.
Yok yok kanka o ben yapar mıyım öyle şey?
Oğuz merhaba Oğuz.
Merhaba Anka.
Vurma ama.
Eso kısa yoldan sana vuracağım. <laughs> Ne yapıyoruz burada?
Şimdi abi Han kanalı buymuş. Herkes kendininkini alsın lütfen.
Oo birbirimizle mi savaşacağız yoksa?
Sanırım.
Anam bu senin. Dur.
Abi lütfen altın elma kullanmayın abi.
Bana ne?
Altın elma yok ki bende.
Bende de yok.
Bende var da ben söyleyeyim, size de var. Ha tamam, bir dakika bir dakika, birbirimize karşı değil.
Lan Esu,
Şöyle düşmanlarımıza da bakalım. Hazır mısınız?
Efendim kanka?
benim sandıkta hiç yok lan.
Oğuz ya bence diyorum ki birbirimize karşı mı yapsak? Kasıyor ya genelde.
Evet, daha mantıklı.
Ne oldu kanka?
Bu sandıkta hiç bir tane bile yok.
Vallahi.
Abi bir sıraya geçsenize şöyle.
He.
Bir sıraya geçin.
Bir dakika abi, Samet'in şeyinde yok. Fırlatıcısında hiçbir şey yok.
Şansına işte.
Birisi gapçilemiş ama neyse.
Samet gel kardeşim gel. Şimdi arkadaşlar bir durun, bir durun, bir durun. Herkes bir dursun.
Lan benim takım elbisem yeter.
Şimdi abi şurada bir sıraya dizinin. Bir sıraya dizinin.
Yetmez Samet.
Bu ne lan?
Abi bir sıraya dizilsenize şöyle.
Maalesef sen elinle savaş, bununla idare et diyor.
Yani...
Allah'ım böyle bir şey.
<laughs> Samet eliyle savaşsın demiş kardeşimiz.
<laughs> O zaman Samet ağlıyor köşede.
<laughs>
Gel lan gel, al senin olsun.
İstemiyorum.
O zaman geri ver.
İstemiyorum.
Eyvallah.
Erzurumlu şivesine dönmüşüm. Yok.
Arkadaşlar şimdi 2v2 kapışalım. Daha sonra finale kalan kalsın.
E kimle kim?
Kimde kim kapışsın? Samet sen karar ver kanka. Senin zaten bir şeyin yok.
Tamam. Eso'yla Gito.
<laughs>
<laughs> Samet.
<laughs> Gito. Ankara'la Anka.
Tamam. Şimdi ilk olarak Eso'yla Gito'nun kapışmasını izliyoruz.
Tamam.
Evet. Haydi beyler.
Abi bu ne pehlivan gibi dönüyorsunuz başta. 3.
Haydi bre.
Esat köşeleri alıyoruz. Samet içime girme abi.
Abi altın elma falan var. Altın elma falan var mı?
Oğlum buraya niye geldin?
Yok abi, altın elma yok.
Tamam. Okey.
3, 2, 1.
Abi yaratıklar.
Gümüş var mı? Gümüş elma.
Of. Esat şunu öldür.
<laughs>
Başladı abi.
Açtım.
Dikkat edin, ok gelebilir. <laughs> Ya.
Oo.
Ya yeter oğlum, seninle mi uğraşacağım ya.
Eso bak öldürürüm seni bak. Bak çok iyi okçuyum ben.
Esat kirpiye döndü. Esat cidden kirpi oldu kanka.
Esat'a döndü. Helal, hakeme dalmayın hakeme. <laughs>
Hakem çık bak öldürürüm seni.
<clears throat> Oo. Bir dakika abi, oyun kolay. Aa, barışçıldaymış, ondan ölmüyorsunuz.
Öldü öldü.
Yo öldüm.
<laughs> Yok, zoru aldım, ondan öldüm. Lan bu ne?
Anam. Anam anam çıkıyorlar.
Git lan.
Şunları kıralım.
Tamam.
Aynen.
Evet şimdi ikinci kapışma Ankara'ydı Han Kanal. Anka'cığım gel karşıma.
Bir şey diyeceğim. Sona kalan Samet'i mi dövecek?
Evet.
Hayır hayır, Samet hakem. Esat'cığım seni kenara alalım kardeşim.
Tamam.
Bir tane de altın elma.
Abi bir şey söyleyeceğim. Samet nasıl bir hakem? Bakar mısın? Samet duvara bakıyor.
Bir tane deyip 64 tane atan. Abi bir durur musun?
Abi
Ya öldün hala.
Yeme yeme yeme.
Samet duvara bakıyor duvara.
Lan ne dur var sana bak.
Allah Allah. 3, 2, 1 başla.
Beyler durun çocuklar geçiyormuş. Lan çocuğu vurdunuz.
Ya abi.
Ben de arada müzik yapayım. Telif gelsin.
Oğlum bir şey çok ciddiye bindi lan, herkes sessiz.
Ah! Abi Oğuz'la benim kapışmam büyük meseledir çünkü. Öyle basite indirgenemez.
Aa.
Hayır.
Ve ölüyor.
Aa. Aa,
Esat'cığım kardeşim seni bir final'a alalım. Elmanı ye abi.
Elma mı yiyeyim?
Ye abi elmanı.
Elmamı yedim, seni bekliyorum.
Anam balçık topu vagona binmiş geziyor.
Başlıyoruz mu?
Esat hazır mısın abi? 3, 2, 1 başla abi.
Hazırım abi. Allah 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 Allah.
<laughs> Dönüyorlar.
Dur dur. Şey güreş gibi olsun. İki yiğit çıktı meydana. İkisinden de. <laughs> Neyse hadi.
Samet'i de ortaya atmaya çalışıyorum. <laughs> Samet aralarına girsene bir öl. Beyler çocuk geçiyor, durun.
<laughs> Zıplattım.
Lan ne oğlum lan abi yapsana, yapmasana şunu.
Abi yapmayın harbi ya.
İş ciddiye bindi şu an.
Oğuz alır ya.
Oo hadi hadi hadi.
Oğuz alır.
Sokak şey gibi Samet kavgası. Biz de para veriyoruz. Oo hadi.
Lan Esat öl artık.
Horoz dövüşü. Lan ikisi de ölmüyor.
Aynı anda ölürlerse şaşırmam ha. Şu hale bak.
Lan yarım kalbim kaldı. <laughs>
Oo.
Oo PvP kralı.
Esat'ı tebrik ediyoruz.
Dü dü dü, PvP kralı. Hadi öldürelim şimdi Eso'yu. <laughs>
Lan lan ne oldu?
Lan Esat hepinizi alır ha söyleyeyim.
Lan niye ölmüyorsun Eso?
Lan beni öl.
<laughs> Oğlum biri Eso'yu öldürsen gözünü seveyim.
Lan gelin.
Ben savaşmıyorum ki,
Neyse evet
Evet tamam.
ben niye ölüyorum onu anlamadım.
arkadaşlar. Evet geldik lobiye.
Evet geldik yeni bir savaşa, yeni bir survival'a.
Barışçılığı alır mısın?
Alırım.
Lan ben burada kaldım.
Esat'ı bırakın orada tek başına PvP yapsın. Abi ilk olarak Esat.
Trenle gidin lütfen, kurallara uyun.
Gelin abi, amele lazım bize.
Aha buyurun.
Ne yapıyoruz abi?
Abi survival.
He.
Abi biri sandık yapsın, diğerleri stick yapsın. Bir kişi kömür toplasın, kazma yapsın.
Kanlıya bakıyor.
<laughs> Kanka sen neye bakıyorsun?
Ulan bana niye atıyorsunuz her şeyi? Lan çıksa... Lan kim yok etti lan o şeyi?
Neyi lan?
Tam koyuyordum adamı, bir tanesi yok etti ya.
<laughs> Yabancı biri.
Esat'cığım al abi sen taşa giriş.
Ver abi. Teşekkürler.
Kaan abi sen git kömüre giriş abi. Kömür varsa. Al abi şunu.
Ay pardon.
Ha?
Pardon.
<laughs>
Samet sen devam et abi. Var mı abi kömür? Yok değil mi?
Yok abi.
Tamam abi devam edin. Tamam biri bana 3 tane taş atsın abi.
Tamam odun var ya taşıyacak.
Ah.
At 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 at. Oğlum bana at dedim ha. 2 tane attın lan.
Eso'dan al bir tane.
Al abi.
Eyvallah. Esat'cığım kanka al şeye girişin abi. Demire girişin. Bu arada şey taş verin bana, fırın yapayım.
Tamam.
Eso da bütün taşlar.
Al abi.
Oo, şunlara bak.
Oo Eso taş gibisin.
Mis.
Tamam, bir dur.
Ama vuruşmayın.
Kıskanç.
Lan kavga etmeden oynayın. Evet. Esat'cığım bak ne güzel topluyor. 3 tane yeter bana.
Al abi.
Şimdi abi geldik.
Ankal, ankal.
Tamam ya, koydum ben de, sıkıntı yok. Aynı tarafın çocuğuyuz.
Oradan kapıyı aç.
Ah vurma.
Durun lan. Hoplayıp durmayın.
Lan kim vuruyor? Lan mahallenin delisi geldi ya. <laughs> Kaç.
<laughs>
Kim o? Samet Ali mi?
Hayır. Git o.
Git oraya dur ya.
<laughs>
Ertesi gün Instagram'da fotoğraf. Takım elbiseli oyuncu hastanede böyle. Bak bak nasıl sıkıyor, bak bak.
Ganimet hala duruyor üstüme Samet.
Arkadaşlar ne kadar çok elmas toplarsak o kadar fazla kazma yapacağız.
Hayırlısı inşallah.
Bakalım herkese birer kazma çıkacak mı?
Oğuz bu obsidyen değil mi?
Sanmıyorum.
Eminiz.
Kaan ne yapıyorsun orada?
Geçen günkü sorundan sonra Ankacığım dikkatli bir şekilde bakıyorum, merak etme.
Bu ne yapıyor burada? Ne yapıyorsun lan burada sen?
Hiç abi.
At bana abi elmas. Bunlar oynuyor.
İşini mi görüyorsun?
<laughs> Yaptınız mı? Hallettiniz mi?
Yapacağız işte.
Arkadaşlar kapış yapıyorum.
Gel.
Diğerleri nerede ya?
Onlar kavga ediyorlar, savaşıyorlar. Kendi aralarında bir şeyler yapıyorlar.
Oradan Kaan kazmış girmiş.
Allah abi kazmanı getirecektim. Samet kanka sana da bu kaldı.
<laughs> Küfür gibi bu kaldı ne? Yürü git.
Sana o kaldı. Onu kullanacaksın artık.
Oğlum yazıyı siliyor ya o.
Çekilin abi şu Kaan'ı bir bana oklayayım ya.
Ama sen önümüze geçtin, biz bunu kıramadık.
Lazım.
Kır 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 kır
Çok pardon.
So.
kır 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 kır.
So. Arenalarda oluyor ya. So.
Yemin ediyorum Jason daha hızlı kapı kırıyor.
Oley gaza geldim. Gaza geldim kendime okladım şu anda.
Lan bu ne?
Sensin git.
Abi bunun çıkışı yok mu?
Aslında bunun çıkışı geri dönüş işte böyle.
Ha tamam, o zaman geri dönelim.
Ha.
Şimdi bu tarafı bitirdik. Diğer tarafa gidiyoruz abi. Şalter bulmaca. Esad'ın sevdiği.
Onu sevdiğimden evet.
Kankacığım.
Senin favorin.
<laughs> Girmiş oraya bakıyor.
Buldum.
Harbi mi?
Ne
Eliyle koy.
Ne çabuk buldu.
şuradaymış. Buradaymış.
Eliyle koymuş gibi buluyor.
Tamam arkadaş şey yap. Koy onu o zaman. Harbiden hızlı buldu.
Nerede? Nerede ki?
Tamam
Abi gerek yokmuş ki.
Ne kadar hızlı bitti oğlum.
elinde kalabilir. Heh, tamam. Geldik soru cevap. Kim soruları okuyor? Kaç yaşındayım?
Sen
Kaç yaşındayım?
12 11 11.
Doğum yılımın ayı. Ayı mı? Ha, doğum yılım ayım. Arkadaşlar hatırlayan var mı? Yanlış orası.
2006'lı.
2006 aynı. Evet geldik. Oğlum soru ne lan?
Salim Salim.
Kardeşimiz abisinin adını galiba soruyor. Salim aynen.
Aynen.
Geri dönün bitti.
Ya. <laughs> Ya küfür gibi böyle geri dönme.
Lan düştüm lan.
<laughs>
Düştüm oğlum.
Dönemedim.
Fırlatıcının içindeki şalteri bul. Bunu da ilk kez diyorum. Bakalım nasıl bir şeymiş. Ha, bunların hepsine böyle baka baka gideceğiz herhalde.
Yemin ediyorum ceylan gibi sekiyorsunuz ha.
Şey, benim elimde şalter var, olmaz mı?
Mantıklı Anka.
<laughs> Demin kullanamadık.
Abi bulabilen var mı?
Bence en sona gidin.
Gitaristten de mantıklı bir söz geliyor. Ben bulamadım.
Onu da ben bulacağım, belli oldu.
Evlerin içinde fırlatıcı mı?
Biz de Egeliyiz yani. Çekiyor.
Yok.
Evlerin içinde de var ha.
Evlerin içinde yok ya. Yok yok.
Var. Şey fırlatıcı var evin içinde.
Allah Allah.
Var abi var.
Anne.
Ben girdim çıktı abi.
Ay fırlatıcı pek şey çıktı mı?
Hayır bir şey çıkmadı ya.
Hı, şurada çatıda bir tane var abi. Kesin şu çatının üstünde.
Aa çatıda. Buldum çatıda bir sürü fırlatıcı. Ama boş.
Kesin var ya şunda şunda.
Hakikaten mi?
Kesin şunda.
Onda bunda şundadır.
Help me.
Var ki.
Help me.
Kesin şunda. Kesin şunda.
Samet kuyuda kaldı. Öl lan.
Help me.
Öl lan. Allah! Samet ben de düştüm kanka.
<laughs> Ahaha.
Kanka. Dur dur ben senin dur üstüne basıp çıkayım.
Ölecek.
<laughs>
Neredesiniz abi? Kuyuda mısınız? Al.
Kurtar bizi. Elbaz.
Ha?
Allah razı olsun ya vallahi.
Bunun içinde değil mi? Evet buldum arkadaşlar.
Geri dönün.
Nasıl buldun lan?
Şimdi geri dönün aynen Samet'in dediği gibi.
Vagonlar neredeydi? Heh.
Bak geri dönüşü bulamıyorum. Ha şurada. Koş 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 koş.
Çok da şey yapmayın. Son. Düz git.
Evet şuradaki şalterleri patlatacağız.
Şalterleri mi?
Aynen şalterleri. Bu defa TNT değil şalter patlatıyoruz.
Çok eğlenceli. Hadi Oğuz çek. Çek de bitir bu işi.
Çektim.
Kaçın.
Kanka.
Acaba ne geliyor? Hemen arkadan görüyor. Ben bu yazıya bir dahakine hatırlatın, arkadan bakmayacağım abi.
<laughs>
Han.
Evet önden han yazısı, arkadan da han yazıyor.
Han han.
Tersten han yazıyor.
Hayır.
Kaan havuçla TNT patlatmaya çalış.
Arkadaşlarım geldiği için hepsinin yanaklarından öpüyorum. Esat'cığım yanağından öpüyorum kardeşim.
Oh ne güzel yapıyorsun lan öyle.
Kanka al bak sana şey özel hediyemiz şalter.
Oo.
Kanka kanka kullandıkça bizi hatırla.
Ben böyle oynarım bununla.
<laughs> Gitarist TV'ye teşekkür ediyorum. Ne haber lan?
Gitarist Bey, bu da ödülünüz.
Sametçim kardeşim.
Hangisi?
Bak bak burada. Al.
Al. Bol bol patla.
Aa, yulaf en sevdiğim.
Oo.
Eşek at gibi yerim.
Ankara'ydı. Ankara'ydı. Senin de hediyen bu, al.
Nerede?
Al.
Vay, ok verdin bana. Çok teşekkür ederim.
Aynen.
Çok naziksin.
Ama yeyi yok. O kadar güzel. Evet arkadaşlar, haritamızın geldik sonuna. Gerçekten güzel bir haritaydı. Bazı eksiklikleri vardı. Şu geri dön meselesi çok yoruyordu insanı. Kardeşimiz komut bloklarını bilmediği için böyle bir yol seçmiş. Kötü değildi.
Ama bağlayabilirdi.
Kendini komut bloklarını da geliştirirse muhteşem haritalar çıkartacaktır.
<laughs>
Bizim ekibe gerçekten teşekkür ediyorum. Onların da kanallarına açıklama kısmından ulaşabilir, abone olabilirsiniz. Han kanala da abone olmayı lütfen unutmayın. Bol bol like atın. Kıkırdamayın lan bir. Görüşürüz.